Merhaba.
Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir baby alive açacağız.
Beraber
Şöyle göstereyim. Ve bir tane de çok güzel lol bebek etkinliği.
LOL bebek.
Böyle manyetik aktivite seti. İlk önce hangisini açalım?
Baby Love.
Tamam.
Çünkü Baby Love'ı daha çok merak ediyorum.
Tamam. Şöyle getireceğiz.
Oynayalım.
Koyalım. Arkasından açacağız çünkü. Şuradan şöyle açıyoruz. Açıyorum.
Siz de merak ediyor musunuz arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum.
Tamam. A, Ç, Yo. Açtım.
Ablam şu an çıkarıyor.
Çıkartalım bakalım.
Bebeğimize çıkartıyoruz.
Şimdi şöyle koyalım.
Ay çok tatlı bir bebekmiş.
Evet.
Ay ayakta.
Şöyle çok tatlı bir bebeğimiz var. Burada emziği var. Havlusu var. Burada da bebeğimizin kendisi var.
Ve mayası da var kendi üstünde ama çıkamıyor.
Şimdi. Evet. Evet. Şimdi bebeğimizi açacağız ama ilk önce şu makasımızı eski haline geri döndürelim. İlk önce emziği açıyorum. Tamam.
Müziği çıkaralım. Ve ağzına taksana.
Bir dakika, şurada bir tane daha var.
Denemek istiyorum.
Ay, emzik düştü ya. Tamam, böyle tatlı bir emziğimiz var.
Ay çok tatlı.
Böyle. Arkası da böyle şekilde. Sen bunu Meryem tut.
Ama
Şimdi de şurada havlusunun şeyi var.
güzelmiş.
Lastiği var. Onu da keselim. Tamam.
Değil mi?
Böyle bir havlumuz var. Şimdi de baby Love yazılı ve kalpli. Şimdi de BB Love'ı çıkartacağız. Şurada bir tane görüyorum.
Biraz zor çıkıyor ama en azından çıkıyor. Aa, bir de ayaklar da var. Tamam. Şimdi bu kutuyu da koyabiliriz yerine. Artık bebeğimizi tanıtma zamanı.
Şimdi emzini
Şimdi bebeğle oturuyor mu? Hayır, şöyle dikelim. Böyle bir baby alive'ımız var. Su yeşilli pembeli mayolu. Mayosunun üzerinde böyle desenler var. Aa, bebek düştü. Tamam. Şimdi bebeğimizin emziğine bakalım. Emziği de böyle bir şey. Şimdi bunu takacağız. Meryem tak hadi. Ay.
biraz bastırmak gerek olduğu için düşebilir.
Ha, tak.
Dedim.
Tamam, tak hadi. Tak bakalım. Bastır. Bekle. Oldu mu? Evet, olmuş.
Oldu. Çok güzel oldu.
Tamam. Bak. Bakın böyle topuz saçları var. Önde kahkülleri. Böyle. Şimdi havlusuna bakalım. Şimdi seni şöyle bir kenara alalım. Şöyle bir havlusu var. Üzerlerinde BB Love yazıyor. Şöyle göstereyim. Kalpler var ve pembe. Şimdi bunları bir bebeğimizle beraber kenara alalım.
Şimdi lol bebeğimizi alalım.
Görüşürüz. Tamam, onu ben paketini şurada açacağım.
Ben açayım şimdi.
Makas.
Yok, makas gerekmiyor. Ben açarım.
Şöyle koyalım. Şimdi evet, şimdi bunu da kardeşim açacak ama ilk önce ben tehlikeli olan yerini yapacağım. Tamam, şuralardan elimizi sıkacağız.
Merak ediyorum.
Tamam.
Çok merak ediyorum.
Ambalajını sen aç Meryem. Aç. Ben yırttım ne olsa sen aç.
Sürprizleri merak ediyorum.
Sürpriz çıkacak mı onu da bilmiyoruz. Bekle, şuradan ben de yardım edeyim.
Evet. Aa, buradan açılıyor.
Evet, ama ilk önce bir şeyimizi açalım. Bekle, ambalaj var.
Hı?
Hala.
Ambulansları çıkaralım.
Çıkart. Şöyle. Tamam.
Koyalım.
Şöyle kenara koyduk.
Şimdi açalım.
Evet. Şimdi açıyoruz. Aç bakalım.
Aa!
Wow, içinden çok güzel şeyler çıktı. Şimdi bu paketleri açarken şöyle yapacağız.
Wow!
Şöyle bir ortaya koyalım. Arkadaşlarımız da görsün.
Burada harfler var.
Böyle harfler var. Şöyle harfleri dökelim.
Aa, burada da lol bebekler var.
Evet.
Bakalım.
Burada iki harfi böyle şeyler.
Abla, bakar mısın?
Aa, evet.
Burada bir tane daha var.
Böyle bir mıknatıs var.
Oy. Ne oldu?
Gel getir, burada açalım.
Oldu, oldu.
Getir. Böyle. Ah, burası böyle yapacağız. Ah, burasını biri açmış. Neyse. Ah, tamam. Şimdi oldu. Şimdi burada da böyle bir gitar var. Bilgisayar. Ve değişik bir şey var. Radyo, televizyonmuş ya, tersmiş. Burada da değişik bir şey var. Burada LOL'un radyolu çantası. Böyle şeyler var işte. Başka ne var? Getir bakalım.
Bu var.
Bir de böyle bir şey var. Puzzle. Çok güzelmiş.
Evet.
Şimdi içinde ben bir şey görmüştüm. Aa, bu da toplama işlemi.
Wow. Aa, bakmak istiyorum.
Sen bakarken ben de arkadaşlara diğer şeyleri göstereyim.
Toplama işlemini yapacağım.
Burada böyle bir kağıt var. Boyama sanırım. Boyanacak sanırım. Şöyle bakalım başka ne kağıdı var. Şöyle. Burada sanırım bir boyama. Böyle böyle bir sürü lol boyamalar var. Şimdi asıl merak ettiğim yere geldik.
Bu kalem
Buraya şimdi yazıyor, bir şeyler yazıyoruz.
nasıl silinecek?
Şimdi göreceksin. Şu an zor yazıyorum. Bak şimdi yanlış yazdıysak böyle bu arkasıyla siliyoruz.
Aa, çok güzel.
Tamam mı?
Ben de denemek istiyorum.
Böyle. Bir daha. Al bakalım. Al. Götürme. Şöyle. Çok güzel bir oyuncak. Bakalım Meryem neler yapmış. Ay, çok güzel şekiller çizmiş. Şimdi siliyor.
Aa, çok güzel.
Şimdi arkadaşlar
Çizelim. Şöyle.
size asıl yeri göstereceğim. Meryem bir silsin sonra göstereyim. Hadi.
Sil bakalım, sil bakalım, sil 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 bakalım. Tamam mı? Evet, bitmiş. Şimdi arkadaşlarım
Kapağını kapayalım kurumasın. Tamam.
son bir...
Asıl merak ettiğim şey bunlar.
Tamam. Hadi bakalım ne yapacaksın? Şimdi ben senin öğretmeninim. Şimdi ben sana bir soru soracağım. 8 ya da bu olmasın. 4 birbirlerine yapışmışlar. Tamam, çıkarttım. Aa, 2 tane 4 var. 4 artı 4 eşittir kaç eder? Düşün. İyi düşün.
1,
1, 2. Burada ne var? Bu harfin adı ne?
9,
<laughs>
8,
Oraya değil. Buraya, sona yapıştırdık. Şimdi ilk sorumuz tamamlandı. Şimdi ikinci sorumuzu soruyoruz.
9, bu harfi 9
Tamam, şimdi sen bana sor. 9 artı
eşittir 2.
9 artı 2 eşittir 11 eder. 11 var mı? 11 yoksa 2 tane 1 kullanırız. Bu 1 olarak geçer mi? Neyse, dur bakalım, 1'i arayalım. Arayalım, arayalım, arayalım. Bir tane buldum ama bir tane daha lazım. Tamam, bu da 1 olsun. <laughs>
Bakayım.
Tamam.
Zaten uzun harfler birdir. Aa, bir tane ben buldum.
Aa, tamam, Meryem bulmuş. Böyle 11 ediyor. Ama şimdi asıl.
Bir tane daha buldum.
Şimdi de ne yapacağız biliyor musun?
O, burada düğmeler var.
Ha, evet. Hadi al bakalım, bunları çıkartacağız.
Ay, çıkartmalarımı çıkaracağım.
Böyle bastıracağız.
Tamam.
Şunu bir dakika kenara alalım. Şöyle Meryem bak.
Ben bunu biliyorum.
Evet, tamam. Tamam.
Eskiden bizde vardı.
Evet. Şimdi çıkartıyoruz.
Bir.
2.
İkincisi de çıkardım.
Biraz zor çıkıyor. Belki tek başınıza çok uzun sürebilir ama birilerinden yardım alarak çıkartabilirsiniz. Çıkartalım.
Öyle bende harfler var.
Ne oldu?
Allah gitti.
Tamam, sen onu al. Ben de o sırada.
Nasıl alacağım? Buraya gitti.
Tamam arkadaşlar, ben alıp bir geliyorum. Arkadaşlar şimdi bu magnetleri çıkartmak çok uzun sürecek. İlk önce şuraya her zamanki yaptığımız şeylerden biri.
Tamam o zaman. Burada videoyu bitirelim. Meryem videodan sonra bunların hepsini yapacak. Tamam arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.